1 Mart 2025 Bozkır'da son durumlarda su seviyemiz gördüğünüz gibi Çarşamba çayımız, yani bizim tabirimizle eski ismiyle, eskilerin bildiği ismiyle Uluçayımızda suyun görünümü. Ciddi debi eksikliği var. Bu zamanlar şimdi kar suları eridi ve burada olanca haşmetiyle burası suyla kaplı olurdu. Uluçay ismi de oradan geliyor. Coşkun, ulu, büyük anlamında kullanılırdı bizim köylerimizde. Sorkun, işte dere, Çağlayan ve Bozkır merkezde bilenlerimiz var. Ne yapıyorsun Ertuğrul? Taş mı atıyorsun?
Evet.
Tamam babam. Ama dikkat et çamura, tamam mı? Tamam. Aferin. İplik gibi. Tabii bu taraftan akan su. Bir de şeyden tarafı, santralin olduğu su bölgesinden akan suyumuz da var tabii.